Eş Başkanı Serra Bucak.
Merhaba arkadaşlar.
Başkanım merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok memnun olduk bugün sizle burada bir arada olmaktan. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım.
Böyle geçiyorum, tamam.
Aktarmak istediğiniz, söylemek istediğiniz herhangi bir şey varsa.
Peki, tabii. Değerli arkadaşlar, değerli genç başıma buradayım. Doğan eş başkanımız il dışında. Çok selamları, çok sevgileri var hepinize. Aslında birlikte planlamıştık bu katılımı. Ama bazen bizim de öngörmediğimiz ve ani gelişen ziyaretler, programlar olabiliyor. Bu sebeple tek başıma bugün buradayım. Ama sizlerin aktaracakları, önerileri, fikirleri, eleştirileri, bunların hepsini alıp götüreceğiz. Bugün salonumuzda sizlerin dışında belediyemizin daire başkanları, ilgili birim çalışanları, yine seçilmiş meclis üyelerimiz ve belediyemizin çeşitli birimlerinde aktif olan, çalışan arkadaşlarımız var. Onlar da notlarını alıyor olacak. Onlar da sizlerin anlatacaklarını, önerilerini can kulağıyla dinliyor olacak. Bizler bir yıldır seçildik. 2 gün önce mazbatamızın yıl dönümüydü. Belki dair kimi kaygılarla 31 Mart 2024 seçimlerinde seçimlere girdik ve Diyarbakır halkının çok önemli bir teveccühüyle seçildik. Elbette burada oy kullanmış olan gençler de vardır diye düşünüyorum. Merak da ediyorum aslında salonun yaş ortalamasını. 18 yaş altı genç arkadaşları da çok görmek istiyordum. Hatta öyle bir Twitter paylaşımı yaptım. Liseli, üniversiteli, her kesimden, her yerden kendini bu kentin merkezinde, odağında hisseden, düşünen ve kente katılmak isteyen. Aslında bugün biraz çerçeveyi böyle koymak iyi olur diye size de sorayım, olur mu diye size sorayım. Tabii moderatör arkadaşımıza da sormak istiyorum. Hakikaten bu söyleşiyi, bu birlikteliği katılımcı bir esasla ilerletmek istiyoruz. Sizlerin önerileriyle ve geleceğe dair, yani bugünümüze ve geleceğimize dair nasıl bir katılımcı gençlik olmalı meselesini aslında bugün tartışmak çok iyi olur. Bize de çok iyi gelir. Gençliğin çeşitli tarihsel ve dönemsel dinamikleri var. Yani 60'lı